Merhaba canlarım, ne yapıyorsun bacı kardeşlerim? Ben bir kayfa yaptım. Türk kayfası. Size göstermek için. Şu da Nebat bacınızın suyu. Ne yaptınız, ne ettiniz canlarım benim, aman bulaşık, şunu bunu. Vallahi bir sıcak ki nasıl şimdi saat iki buçuğa geliyor. Artık biraz da dururum. O Mercedes'imi <laughs> yapayım geleyim. Canlarım benim. Ee, dedim bir kahve yapayım kendime içeyim. Ben kahveyi seviyorum. Ama ne şeker kattım. Hiçbir şey katmadım. Sadece Türk kahvesiyle süt. Size az bir şey bir video kısa çekeyim dedim. Siz ne yaptınız? Siz ne ettiniz? Namazlarınızı kıldınız mı? Bacılarım, kardeşlerim. Evime, kanalıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Canlar, dostlarım, bacı kardeşlerim. İnşallah beni Almanya'da izleyenler, gurbetçiler, bacılarım Türkiye'nin neresinde olursa olsun İnşallah ablanızı izleyin. Abla daha daha adama kavuşur. Ben sabah çay yap dedim. Biri yorum yazmış. Bu çay ne alakası? Ee, çay nasıl ne alakası? Herkes çayını pişirir atar, yemeğini pişirip atar. Hani öyle gereksiz şeyler ablanıza demeyin. Çay ne alaka? Adam video çekiyor, ne için çekiyor? Yemek yaparken, temizlik yaparken, bulaşık yıkarken, çay içerken, kahvaltı hazırlarken mecbur onu göstereceğiz. Başka ne göstereceğiz bacı kardeşlerim? Neyse diyen desin, bir şey, yapılacak bir şey yok. Ben e, ne diyeyim, kurban olayım. Herkes kendine. Çay nasıl ne alaka? Bir evin kadını olursan kalkarsın, yemeğini yaparsın, aşını yaparsın, kahvaltını hazırlarsın, bulaşığını yıkarsın, çamaşırını, ütünü, temizliğini. Kadınlık orada belli oluyor. Çay nasıl ne alaka? Çay nasıl ne alaka olur ya? Adam çay içiyor. Mecbur çay içtiğin zaman, bir şeyler yaptığın zaman videona atıyorsun. O nasıl gereksiz lafmış ben de anlamadım. Ne çay ne alakası diyorlar. Senin çayın ne alakası? Çayın ne alakası? Çay yapılırken atılır. Bilmeyen kişiler kendine öyle söyler.
Hani yine de söylemiyorum da yorum şey etmişler de onun için ablan söylüyor. Bilmiyorum, biz böyleyiz. Biz çayı çok severiz, kahveyi çok yaparız. Yemeğimizi yaparız. Bulaşığımızda, çamaşırımızda, yemeğimize, çoluk çocuğumuzla Allah'ın izniyle videomuzun karşısına geçiyoruz. Elimizden ne geçerse onu şey ediyoruz. Ben bir karabalık aile değilim. Ben her zaman söylüyorum. Yeni açtım YouTube kanalı da o zaman başladım. Üç tane çocuklarım var. Üç tane torunlarım var. Bir beyim var. Allah'ından başka benim kimsem yok. Kurban oldum Cenab-ı Allah. Ben yalnız dünyaya geldim. Yalnız bacınız dünyaya gidecek. Nebahat bacınız. Ben e, suya giderken çekerim. Çay pişirirken, kahve yaparken, yemek yaparken. Elimden ne gelirse onu yaparım, şey ederim. Hani bir daha da öyle demeyin, çay ne alakası var. O çay ne alakası var? Sen kalkarsan e, ikindiye doğru mecbur e, poğaçanı koyarsın, püsküt koyarsın, püsküt koyarsın. Çörek yaparsan çörek şey dersin. Hani servis gibi bir şey yaparsın. YouTube'un kanalına atıyorsun. O adamlar da seni izliyor. Severin olursa abonen oluyor. Severin olmasa canları yine sağ olsun. Ne, hani diyen desin de senin bacın darılmaz, küsmez. Yani öyle gereksiz şeyler de olmaz. Ya işte öyle bacılarım. Ben kurban oldum cana bir Allah. Bir Allah namazımdayım, abdestimdeyim, çoluğumda, çocuğumda, benim oğlum askerde gelecek. Herkesin kendine göre sıkıntısı oluyor. Gönül her şeyi ister, gönül her şeyi yapmak ister diyorum ya. Kurban oldum Allah, kimsenin ağzını tadını bozmasın. Yarım elma olsun, gönül elma olsun. Kaza belada uzak olsun. Kimse kimseye sıkıntı olmasın. Kurban oldum Cenab-ı Allah. Rabbim Allah Allah ne için bizi yaratmış? Şu dört duvarın arasında e, doğuşunda oluyor, kavganda oluyor, sıkıntında oluyor, her şeyin oluyor ama Rabbim Cenab-ı Allah ne dört duvar arası sır saklamak için ne olursa olsun laf taşımayacaksın, kimsenin hakkını da konuşmayacaksın, kimsenin kalbini kırmayacaksın. Hani ben kendim öyle olduğum için karşıdaki insanlar da hep kendim gibi biliyorum. Ben öyleyim. Hiç benim içimde bir şey yok. Kim bana ne derse desin, Nebahat bacınız, Ayşe bacınız, ne yüzlerine veririm, ne söylerim, ne oralı olurum. Ama ben kendime öbür dünyamı düşünüyorum. Rabbim Allah hepimizi öbür dünya, öbür tarafı iyi olur inşallah.
Cenab-ı Allah. İşte onu diyeceğim. Dört günlük dünya, yalan dünya. Kimse kimsenin kalbini kırmayacak. Kimse kimseye şöyle gereksiz bir şey demeyecek. Birbirine şey etmeyecek, küsmeyecek, darılmayacak. Kurban oldum Cenab-ı Allah. Ben kafanızı yorutmayın bacılarım, kardeşlerim. <laughs> Ben sadasını bulaşık yıkarken de size attım yarın. Bu videolarımı yarın atarım. O Mercedes'imi yapayım. Ee, onlar suyumu getiriyorum, pazarımı gidiyorum. Bazı sergile gittiydim. Ufak tefek olursa onunla gelip gidiyorum. O benim e, Mercedes'im, can yoldaşım. Kurban olurum Hazalım, Emişim, Eminem, karam benim, ne yaptın? Ben torunlarımı çok seviyorum. Kurban oldum Allah Allah bana biraz ömür versin de iki oğlumu evlendireyim. O torunlarımın geleceğini inşallah kendine okurlar, bir meslekleri olur. Derler bir bizim ebemiz vardı. Ebemiz yanımıza gelip gidiyordu. Allah analarına babalarına ömür bu versin. Kimsenin ağzını tadını bozmasın. Canım benim, kurban oldum Allah. Canım benim, emişim, canım benim, canım. Öyle canlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz. Bacılarım, kardeşlerim. Beni izleyenler Allah bin bin defa razı olsun. Ayşe bacı, Nuray, Gülizar, can dostlarım, sayın sevgili takipçilerim, benim e, e, şeyim, abonem demin baktım yüz yirmi olmuş. Canlarım benim, bir kişi daha abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Bacı kardeşlerim. İnşallah beni sevenler, beni takip edenler bir gün evime gelirler, çay içerler. Onlara bir mayalı yaparım, yarım elma, gönül elma. Canlarım benim. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Bacı kardeşlerim, Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Çoluk çocuğunuzla mutlu olun. Bacı kardeşlerim.